Hayatın ve içindekilerin kıymetini anlamak istiyorsanız buyurun sizinle bir yolculuğa çıkalım. Arada bir çok bunaldığınızda, hayatın çekilmez hale geldiğini düşündüğünüzde kendinize 10 dakika ayırın ve kendi cenaze töreninizi düşünün. Bu cümle sizi şaşırttı, farkındayız. Halbuki girişin akabinde pozitif bir gelişme, enerji ve tavsiye bekliyordunuz. Ancak böyle bir gelişme olmayacak çünkü sizi biraz tefekküre davet ediyoruz. Kendi ölümünüzü ve cenazenizi düşünmenizi tavsiye ediyoruz. Şaşırdınız, farkındayız. Tüyleriniz diken diken oldu ve bizim yanlış söylediğimizi mi düşünüyorsunuz ki hemen akabinde sizi bu sürece davet ediyoruz. Ama lütfen ön yargınızı kırın ve bizi izlemeye devam edin. Özellikle insanların sizin için neler söyleyeceklerini, onlar için ne anlam ifade ettiğinizi hissetmeye çalışın. Bunları düşündüğünüzde dünyadaki yerinizi, dünyayı terk ettiğinizde arkanızda kalanların sizin hakkınızda ne söyleyeceklerini düşünün ve sizi sevenler için öneminizi anlayacaksınız. O andan geriye dönme şansınızın olmadığını, hayat denen kredinizin bittiğini ve onlara yanıt verme şansınızın olmadığını düşünün. Tekrar sarılma, bir kez daha öpme ihtimalinizin bittiğini hissedin. Tefekkür edin, yaşayın, o anı hissetmeye çalışın. Dünya küslüklerinin, ayrılıkların, kavgalarının yanında bu acının ve dönülmezliğin korkunç çaresizliğini yaşayın. Bırakın canınız yansın, bırakın alevler içinde kavrulsun tüm ruhunuz. Orada, o musalla taşında ve o anı bir düşünün, kendinizi orada hissedin. Seyredin şu an çevrenizde olanların yüz ifadelerini, akıllarından ve yüreklerinden geçen cümleleri bir hayal edin. Eşinizi, oğlunuzu, kızınızı, annenizi, babanızı, abilerinizi, kardeşlerinizi ve diğer tüm sevdiklerinizi çevrenize oturtun ve tek tek kendi cenaze törenizdeki yerlerine yerleştirdikten sonra söylediklerini dinleyin. Evet, hayatınızda çok nadir bu kadar canınız yanmıştı. Baba diye ağlayan çocuklarınız, anneniz böyle ciğerinden bir parça canlı canlı koparılmış gibi hem içine hem dışına akıtıyordu gözyaşlarını. Kardeşleriniz ya akrabalarınız çok erken gitti diyordu acıyan ses tonlarıyla. Ve dostlarınız. Aslında onlar da şaşkındı. Bazısı daha dün birlikteydik, nasıl olur diyordu. Bunları seyredip onlara hayır ölmedim, buradayım demek istiyorsunuz hayal olduğunu unutup. Ama unutmayın, şu an bir hayaldesiniz ve gerçekleşmesi an meselesi.
Peki ya hayal değil de gerçek olsaydı ve perde bir daha açılmamak üzere kapansaydı? Belki gerildiniz, kötü oldunuz ama devamını getirirseniz buna değer bence. Almamız gereken dersi ve mesajı almışız diye ümit ediyoruz. Farkındalık önemli bir kavramdır psikolojide değerli dostlar. Belki de hiç aklımıza gelmeyen ve gelmeyecek bir farkındalığı göstermek istedik sizler için. Şu an bunları izlerken bile çok kötü oldunuz. Lütfen gerçekçi olalım. Sahip olduklarımızın farkına varalım ve hala nefes alıyor olduğumuz için bir kez daha alemlerin Rabbine şükredelim. Ölümün kime ve ne zaman geleceğini Yüce Allah'tan başka bilen var mıdır? İşte bu yüzden hazır yaşıyorken ve nefes alıyorken yapabileceklerinizi yapın. Hiç ama hiç ertelemeyin. Sizi sevenlere ve sevdiklerinize daha fazla zaman ayırın. Bilerek, bilmeyerek kırdığınız kalpleri lütfen tamir edin. Ve en önemlisi nedir biliyor musunuz dostlar? Verdiği, vermediği, aldığı, almadığı her şey için tekrar tekrar şükredin, hamd edin yüceler yücesi Yaradan'a. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.